Merhaba arkadaşlar. Yeni bir arındırmasızlar videosuyla yine beraberiz. Bu hafta Takoz sisteminin Ultimate yeni versiyonuyla analizleri yapacağız. Yenilikler var. Panellerimiz falan geldi. Artık tek çizgi çizmeden bütün analizleri yapabiliyoruz. Umarım hoşunuza gider. Biraz izledikten sonra neyin ne olduğunu daha net bir şekilde anlarsınız. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, endeksimize baktığımız zaman endeks bugün tabii Cuma günü olması dolayısıyla hafif kırmızı. Cuma günleri zaten borsaların pek bir keyfi genel itibariyle yerinde olmuyor. Hafta sonu riskinden dolayı büyük alıcılar, satıcılar, piyasa yapıcıları genelde nakit geçirmeye yeğledikleri için borsalar pazartesi, cuma günleri genelde böyle limoni geçiriyor. Şu anda borsa endeks yatay seyir devam ediyor. İşte önünde 11.540 ve 11.605 dirençleri var. Bu dirençlerin geçilmesi lazım. O dirençler geçildikten sonra 12.566, işte 12.500'ler bunun hedefi olur. Şöyle haftalık periyotta baktığımız zaman zaten derli toplu yönümüzün, ana trendin net bir şekilde yukarı olduğunu görebiliyoruz. 11.605'te geçildikten sonra daha da yukarı ivmeleneceğini düşünüyoruz. Bütün göstergeler pozitif arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Bütün ana trendimiz aylık, haftalık pozitif. Alt periyotlarda biraz bozulma var gibi ama o geçici olduğunu düşünüyorum. Trend kırılmadığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Yönümüz yukarı arkadaşlar. Endeks bu şekilde. Darphane altın ne yapıyor? Valla darphane altında aldı başını gidiyor. Nereye gidecekse yön yukarı. Önünde artık direnç falan hiçbir şey kalmadı. Boğa koşusu devam ediyor arkadaşlar. Devam. Başka hiçbir şey diyemiyoruz. Daha önce biliyorsunuz şeyler falan, kanallar falan çiziyordum üst üste falan. Artık çizmiyoruz yeni versiyonda.
Yalnız şurada bir durum var altın için. Altın daha önce şöyle hızlı bir şekilde geldi, net bir şekilde, daha sonra bir düzeltme yaptı. Sonra da şu dolar bazında 4381, Twitter'a da yazdım bunu. Bu 4381 çok kritik arkadaşlar. Buraya altın geçti geçti. Geçemedi. Sert bir şekilde geri çekilebilir. O yüzden 4 ons bazında 4381 direncine dikkat etmek lazım. Burada bir benim uydurduğum bir budak formasyonu var. Çok sert bir şekilde tehlikeli bir formasyon. Aşağı gelme riski var altında, bunu belirteyim. TL bazlı bakacak olursak gram altın ne yapıyor? Gram altın işte yoluna devam ediyor. Bakın o tepeyi de aşmış. Yoluna devam ediyor. Bakalım nereye kadar devam edecek. Trend yukarı, takibe devam. Gümüş ons, o da devam. İpi kırdı gidiyor. Tram tram gidiyor. Bakalım nereye kadar gidecekse. Gümüş TL, bu da aynı şekilde kırdı ve yoluna devam ediyor. Trendinde herhangi bir sıkıntı yok. Bütün göstergeler pozitif. Takibe devam arkadaşlar. Nereye giderse. Bundan sonrası artık önünde direnç mirenç kalmadı. 90, 100, 120 Allah ne verdiyse gittiği yere kadar kovalamak lazım. Ha, trend dönerse de döndü deriz zaten. Gold silver rasyoya bakalım. Bir de altın gümüş rasyosu. Bu rasyo ne işe yarıyordu? Bu rasyo altının gümüşe oranı. Gümüş şu anda alt periyotta gelmiş. Daha önceki 2021'de buraya gelmişti. Buradan da bakalım ne yapacak. Önemli bir destek. Altın gümüş rasyosunda durum bu şekilde arkadaşlar. Yani şuralara kadar da 34'lere falan kadar da gelmesini muhtemel görüyorlar. Bakalım ne olacak. Bu 62'lerde çok önemli yalnız. Buradan yukarı bunun anlamı ne demektir? Bundan sonra altın gider, gümüş kalır demektir. Çünkü gümüş altına göre daha fazla gitti. Evet, şimdi hızlıca merakla beklediğiniz hisselere göz atalım.
Bimaş ne yapıyor? Bimaş dönüşü aldı. Milleti iyi bir korkuttu. Dönüşünü aldı arkadaşlar. Günlük periyotta şurada bir direnç var. 571 direnci. Buradan bir düzeltme yapıyor. Geçici bir düzeltme bu. Ondan sonra tekrar önümüzdeki günlerde yoluna kaldığı yerden devam edecektir. Şöyle haftalık periyotta baktığımız zaman esas itibariyle 566 direnci geçildikten sonra, hele hele de 605 direnci geçildikten sonra herkes bir maççı olur. Merak etmeyin, burada gıy gıy yapıyor şu an için. 605 liranın üstünde herkes bir maç konuşmaya başlar. Şimdiden söyleyeyim. Albaraka'ya bakalım. Albaraka'da burada bir direnç bölgesi var. Şu anda bir düzeltme yapıyor. Durum negatif. Günlük periyotta, haftalık periyotta da yön yukarı ama günlük periyotta, haftalık periyotta normalde 9.52'ye kadar bunun gitme potansiyeli var. Fakat şu an için bir düzeltme safhası içerisinde. Bu düzeltme bittikten sonra işte yukarıdaki dirençleri kıra kıra devam edecek. Albaraka bu şekilde. Bossa ne yapıyor? Bossa da aşağılarda yatayda gezinip duruyor. Şu an için negatif. Haftalığına bir bakalım. Haftalıkta da dönüş yok henüz. Bakalım önümüzdeki günlerde buradan dönüşünü gerçekleştirebilecek mi Bossa hissesi? Kenardan izlemekte fayda var şu an için. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni takoz sisteminde ben hiç çizgi falan çekmeden gayet pratik bir şekilde, hele hele de yeni öğrenen arkadaşlar için ben çizgi çizemem, yapamam, edemem diye bir şey yok. Çizgilerini, şusunu, busunu, her şeyini otomatik kendisi yapıyor arkadaşlar. Sağ olsun bunu yapay zekaya uyarladılar. Yapay zeka destekli yaptılar. Ve bir de test ettik. Grok'ta ve şeyde Aselsan, Nvidia, Tesla falan trendleri %80-90 oranında büyük bir başarıyla yakalamış arkadaşlar. Analiz etmiş. Başarı oranı da oldukça yüksek. EBB'ye bakacak olursak Yön yukarı, ana yön yukarı. Fakat gel gör ki günlük periyotta piyasa şartlarını görüyorsunuz. İşte bu direnç bölgesinde takılıyor. Aşağıda düşmüyor. Bu direnç bölgesinden böyle tekrardan buradan dönüşü alması lazım. 4 saatlikte pozitife dönüyor yavaş yavaş. Tekrardan göstergeler alttan yukarı kıvrıldıktan sonra ebebek yukarılara doğru şöyle 61'lere, ondan sonra da 70'lere gitmesi potansiyel olaraktan mümkün. Önce tabii şu 57 direncinin geçilmesi lazım. Bu 57'yi bir türlü geçemiyor ama geçer bu. Eskom ne yapıyor? Eskom haftalıkta aşağı, yön aşağı şu an için zayıf fakat günlük alttan alta toparlıyor Eskom'da. Önündeki dirençte 3.4 ve 3.62'ye doğru gitme potansiyeli var. Oralar direnç olaraktan takip edilebilir. Şu an için günlük periyotta pozitif arkadaşlar. Yönü yukarı 3.4 ve 3.62 bunun potansiyel kısada hedefleri. Eksun'da maalesef yön aşağı, paneli görüyorsunuz. Kıpkırmızı yatay. Eksun Gıda'nın tadı yok. Buralarda 5.39 önemli destek seviyesi. Bakalım buradan dönecek mi? Önümüzdeki haftalarda bakacağız. Panelimiz kırmızı ayı ayı çöküş yazmış. Şu an için negatif olarak değerlendiriyoruz Eksun Gıda'yı. Fuzul GYO. GYO'larda bir canlanma var arkadaşlar. Bakın Fuzul GYO'da da haftalıkta şöyle yeşil yeşil mumlar gelmiş. Günlüğüne baktığımız zaman da günlükte de yataya sarmış. Eğer buradan toparlayacak olursa önündeki, eğer aşağı gelmezse şu 10.87'ye gelme riski var yalnız. 13.14 ve 15.49'a doğru yukarıdaki dirençlere doğru gitme potansiyeli var. Ama bakalım ne olacak? Önündeki bu dirençlerin geçilmesi lazım.
Gündoğdu Gıda. Gündoğdu Gıda'da kar realizasyonları var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. En büyük handikaplardan bir tanesi takos sistemi sat vermiş ve iniyor aşağı. Nereye kadar inerse 115'e mi iner? Artık nereye kadar inerse trendi buradan buraya kadar sürdürdü ve bu kadar dedi. Net bir şekilde bu trendi yakalamış arkadaşlar sistem. Gündoğdu Gıda'da durum bu. Körfez gayrimenkul negatif arkadaşlar. 2.86'ya doğru inme durumu var. Destek seviyesi oralar. Kızılbük ne yapıyor? Bizim Kızılbük meşhur aşağılarda takılıyor. Destek seviyesinde 10.55 bunun destek seviyesi. Buralar kırılırsa daha da aşağı inme riski var. Şu an için negatif gözüküyor. Yunsa ne yapıyor? İyi de bilanço getirmişti. İşte bilanço şuralarda tepelerde iyi bilançonun hiçbir anlamı olmuyor. Bunu piyasa yapıcılar satış fırsatı olaraktan değerlendiriyor ve 8.15 desteği de tutmamış. Aşağı doğru süzülme niyeti var. 7.5'e kadar inme durumu var. Yunsa'nın yön aşağı arkadaşlar. Bahadır Kimya, vallahi helal olsun, fabrika yanında bilmem bir şeyler oldu. Bizim beklentimiz de bayağı bir yüksekti bunda. Adamlar toparlattırdı bir şekilde. Tabii tahtacının elinde malı toplamıştı. Aşağı bırakmadı adam. Yukarı doğru götürüyor. Önünde de 69.2 direnci var. Bakalım ne olacak. Tabii bu artık bu gibi şeyler spekülatif arkadaşlar. Yani bugün tavan ama yarın adam tavana basmayacağı, tabana basmayacağı ne malum. O yüzden bu hareketler pek güven vermiyor açıkçası insana. 69 şu anda. Normalde bu çanağı tamamlaması beklenirdi. İşte şuralara doğru 90'a doğru gitmesini bekliyorduk teknik olarak. Fakat bu fabrikanın yanıyor olması işleri karıştırdı. Tahtacının da elinde lotlar olduğu için aşağı düşürmedi adam. Anladığım kadarıyla böyle yorumluyorum.
Bin ulaşım işte o altın mevzusuna benzer işte. Burada da bu budak formasyonu var. Geldi tam dirençten 210'dan satış yedi arkadaşlar. Bu düzeltmeden sonra bu 1000 hissesinin daha da yukarılara ve 290'a gideceğini düşünüyorum. Bunun geçici bir, çünkü alt periyotlarda gayet sağlam göstergeler. Haftalığı sağlam. Yukarı doğru gider. Fakat bu ara düzeltmeyi bitirmesi lazım. Gönülsüz gönülsüz gitti gitti. Sonra aşağıdan güç toplayıp işte 170'lere falan mı gelir yoksa buradan mı döndürürler bakacağız. Şu an için durum negatif. Samat ne yapıyor? Samat bir ara yukarı gitti. Bakın dirençten ne yapmış? Satış yemiş, tekrardan aşağı geliyor Samat. Şu 5.94'e doğru destek seviyesine doğru inecek görüntüsü var. Bakalım ne olacak? Bütün göstergeler negatif Samat'ta. Trend Geo. Trend Geo'da yatayda takılıyor. Buradan aşağıda düşürmüyorlar. Ama buralarda oldukça riskli bölgeler yani. Şu an içinde tam bir negatif uyumsuzluk da yok. Pozitif gibi gözüküyor ama bakalım şurada olduğu gibi yatayda gezdirip yeni bir hamle mi yapacak yoksa aşağı mı verecek? Trend Geo buralar oldukça riskli arkadaşlar. Katılım ev ne yapıyor? Katılım evde de gördüğünüz gibi sistem trendi yakalamış. Şu anda sat pozisyonu kırmızı aşağı doğru süzülüyor. Nereden dönerse. Begyo. Birçok kişi bunu bekliyor. Begyo çok soran oluyordu. Bakalım Begyo'ya. Aşağılarda yatayda geziniyor Begyo. Şu an için yatay pozisyon devam ediyor. Şöyle 4 saatlik falan günlük güzel. Haftalık da fena gözükmüyor. Buradan bir toparlama niyeti var bunun. Yalnız şu 4 saatlikte tekrardan pozitife geçerse buradan aşağı düşürmüyorlar. Şöyle 6.58'e doğru gider mi? Birlikte izleyeceğiz bakalım. Şurada da bir 5.82'de direnç var. Hareketli ortalamalara bir bakalım. Bu da geçerse epey bir gider.
Begyo yatay arkadaşlar. Buradan yukarı aşağı düşürmüyorlar. Yukarı gitme potansiyeli daha yüksek. Yalnız biraz şu 4 saatlik periyotta işlerin yeşile dönmesi lazım. Şu an için aşağı doğru bir düzeltme yapıyor. Bu düzeltme bitince yukarı kıvrılır. Kozmo Holding tren tepesine gelmiş. Kozmo Holding bakalım nereye kadar gidecek. Her şey pozitif. Şu an için bir sıkıntı yok. Buradan satış mı yer yoksa devam mı eder? Onu zaman gösterecek arkadaşlar. Trendi takip etmeye devam. M Park. M Park'ta yoluna devam ediyor. Önünde bakın bu direnci geçti. 363 direncini geçmiş. 374'e gidiyor. 379'a doğru önündeki dirençlere doğru hedefini belirlemiş gidiyor. Bunun haftalığı da iyi durumda. Haftalık da bayağı diri. 392 ve 422 bunun haftalıktaki hedefi. Aracı kurumlar falan da bayağı iyi raporlar falan veriyorlar. Sağlam şirket arkadaşlar. Sağlık sektöründe. Bakın adam buradan almış buraya getirmiş. Buradan aşağıda düşürmüyor. Buradan yukarıda götürecekler anlaşılan, oldukça diri, pozitif. 392 ve 422 bunun haftalıktaki potansiyel hedefleri. Poltur. Poltur'da tam alt destekte sürünüyor. Böyle yukarı yukarı tepki veriyor. Ama bu tepkinin arkası gelmiyor. Bakalım ne zaman devamı gelecek bu tepkisel hareketlerin. Şu an için her şey negatif gördüğünüz gibi. Gerel. Gerel de iyi durdu. Fakat arkasını getiremedi maalesef. Şu an için negatif. Haftalığı böyle aylık iyi ama haftalıkta oldukça zayıflamış. Buradan toparladı, toparladı, toparlayamadı. Tekrardan bu Gerel satış yer.
Bakalım ne olacak, toparlayıp şu 22'lere doğru mu gidecek yoksa 18'lere doğru mu inecek? Şu an için durumlar negatif arkadaşlar genelde. Turex. Gerçi Turex arındırmasızlarda değildi değil mi? Ama yine de açmışken yapalım. Turex yatay. 4 saatlikte hafiften topluyor. 8.01 ve 9.22 bunun potansiyel hedefleri. Buradan aşağıda düşürmüyorlar. Buradan toparlayıp yukarılara doğru 8 ve 9'lara doğru gitmesi beklenir. Bakalım nasıl bir davranış içerisinde olacak. Alttan alta toparlıyor. Buradan aşağı düşürmüyor. Yalnız fazla yukarı gidemez bu hisse. Ya 8.01 ya 9.22'den bir satış yer. Çünkü aylık ve haftalık oldukça zayıf şu an için. Evet, bir arındırmasızlar videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler, bol kazançlar.